Merhaba, ben Kübra Demiralay. Bu videomda sizlere şeker begonya çiçeğinin bakımından bahsetmek istiyorum. Bizde üç farklı renkte şeker begonya çiçeği var. Pembe, kırmızı ve beyaz olmak üzere. Şu şekilde yakından da göstereyim. Ee, şeker begonyalar bol ışık alan ortamları çok fazla seviyorlar. Ee, sabah güneşi ve akşam üzeri güneşi üzerine direkt olarak alabilir. Bunda bir sakınca yok ama öğle güneşinden, özellikle yakıcı olan güneşten korumanız gerekiyor. Çünkü yakıcı olan güneş bu görmüş olduğunuz gibi yapraklarında yanıklar meydana getirebiliyor. O yüzden e, güneşte bırakırken güneşin çok sıcak ve yakıcı olmamasına dikkat edin. Bu yüzden sabah veya akşam üzeri güneşi alabilir. Biz bunu terasta bakıyoruz. Şu şekilde diğer çiçeklerle birlikte bakıyoruz zaten. Hepsi terasta. Yazları terasta bakıyoruz. Kışları ise soğuktan korumanız gerekiyor. Çünkü soğuğa karşı hiçbir şekilde dayanıklılıkları yok. Ev içerisine alarak korumasını yapabilirsiniz kışları. Yazları ise terasınızda, bahçenizde veya balkonunuzda bakabilirsiniz. Eğer ev içerisinde bakacaksanız bulunduğu ortamın bol ışık almasına çok dikkat etmeniz gerekiyor ve ortamın havadar olmasını sağlamanız gerekiyor. Çünkü havadar ortamları çok fazla seviyorlar. Hatta bu şeker begonyalar parklarda ve bahçelerde peyzaj çiçeği olarak da kullanılıyor. Ama tek yıllık olarak kullanılıyor park ve bahçelerde. Tabii ki saksıda yetiştirdiğiniz zaman çok yıllık olarak yetiştirebilirsiniz. Bizimkiler çok yıllık, yani zaten şeker begonya çok yıllık bir çiçek. Ama dediğim gibi park veya bahçelerde mevsimlik olarak tercih ediliyor görüntüsünden ve diğer çiçeklere olan dayanıklılığından dolayı mevsimlik olarak tercih ediliyor. Biz toprak olarak bahçe toprağı kullanıyoruz. Siz dilerseniz bahçe toprağı da kullanabilirsiniz, hazır torf da kullanabilirsiniz. Açıkçası çok fazla toprak ayırt eden bir e, tür değil. O yüzden bunun ikisini de kullanabilirsiniz. Hatta bahçe veya e, hazır torfu karıştırarak da çiçeklerinize kullanabilirsiniz. Sulama konusunda çok fazla dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü şeker begonyaların su ile arası çok fazla yok. Eğer suyu çok fazla verdiğiniz takdirde kök çürümesi çok çabuk gerçekleşiyor. Bu yüzden bu görmüş olduğunuz toprak tamamen kuruduktan sonra sulamasını gerçekleştirmelisiniz. Eğer toprak nemli ise e, sulama yapmayın çünkü suyla arası gerçekten hiç iyi değil. Çiçeğinizi bu yüzden kaybedebilirsiniz. Bir de bizde bu, bu çiçek büyüklüğüyle ilgili bir şeyden bahsetmek istiyorum. Mesela bu görmüş olduğunuz arkadaki pembe olanların çiçekleri daha küçük ön taraftakilere göre. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Odaklayalım.
Çiçekleri bu beyaz olana göre çiçekleri daha e, küçük arkadaki pembelerin. Öndeki beyaz ve e, bu kırmızının ise çiçekleri daha iri açıyor pembe olana göre. Arkadaki pembe olana göre. Bir de bu küçük olan var. Bunu göstermek istiyorum. Bunu yeni aldık. Bunun çiçekleri çok çok küçük açıyor. Yani şöyle ikisini karşılaştırabilirsiniz. Gerçekten çok küçük açıyor ve katlı. Bu katlı olanın beyazını, beyazı da var. Böyle küçük. Ama onu ben bulamadım. O yüzden bundan var bizde. Yani aslında beyaz vardı ama bu çok küçük olanın çok katlı olanından, beyaz olanından istemiştim ben. Ama bulamadık. Şeker begonyalar dediğim gibi çok yıllık bitkiler. İlkbahar aylarında çiçek açmaya başlıyorlar ve bu yaz boyunca sizin bakımına, bakımını nasıl yaptığınıza göre de değişiyor açıkçası. İlkbahardan yaza kadar çiçeklenme dönemi devam ediyor. Sonbahar ayı geldiğinde biz bu görmüş olduğunuz bu kısımları buduyoruz. Bunun sebebi ise bir sonraki sene, yani ilkbahar ayında daha gür çiçek açsın, daha çok çiçek açsın diye. Onu da nasıl budadığımızı size göstermek istiyorum. Şuradan göstereyim. Bakın mesela bu dipten iki üç santim kalacak şekilde, mesela bu dipten diyelim, bu iki üç santim dipten yukarısını kesip atıyorsunuz. Sadece böyle iki üç santimlik e, gövde kalıyor sonbahar ayında. Yani biz öyle yapıyoruz. Her yerini buduyoruz. Sadece dipte iki üç santimlik gövde kalıyor ve üst tarafı tamamen e, atıyoruz. Ve kışın dediğim gibi kesinlikle korunaklı bir yere almanız gerekiyor. Çünkü soğuktan, soğuğa karşı dayanıklılığı yok. İlkbahar ayı geldiğinde bu kesmiş olduğunuz yerlerden tekrardan filiz veriyor ve daha çok çiçek açıyor. Bunu da bir püf nokta olarak belirtmek istiyorum. Şeker begonyalarda herhangi bir şekilde besin takviyesi kullanmadık ya da herhangi bir doğal kür kullanmadık. Ama siz dilerseniz tabii ki kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir durum. Tabii ki e, kalsiyum takviyesi de yapabilirsiniz. Ben çünkü ara ara çiçeklere kalsiyum takviyesi yapıyorum. Çok da faydalı oluyor çiçek açma konusunda. Onun da onunla da ilgili bir video çekmiştim. Onun da linkini sağ üst köşeye bırakacağım. Merak edenler e, oradan bakıp izleyebilirler. Benim şek- şeker begonyanın son olarak da çoğaltılmasından bahsetmek istiyorum. Çoğaltmayı ilkbahar aylarında yapabilirsiniz. Çelik ile çoğalıyor. Size göstereyim. Mesela şurada bir yer. Bu şöyle bir kısmı şu kadar, mesela şuradan diyelim kestiniz. Bunu direkt olarak toprağa eke, e, ektiğinizde çoğaltmasını gerçekleştirebilirsiniz. Çünkü çok kolay bir şekilde çoğalıyor. Yani şu boyutlarda bir çelik alabilirsiniz. Ama bu aldığınız çeliğin üzerinde çiçek olmamasına, tomurcuk olmamasına dikkat edin. Ve sağlıklı gür olursa daha çabuk tutacaktır. Bunu da ilkbahar aylarında yapabilirsiniz.